Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bayat ekmeklerinizi değerlendirebileceğiniz çok pratik ve lezzetli bir tarif paylaşacağım. Şimdi ilk öncelikle sosunu hazırlıyorum. Şöyle yarım kase kadar domates püresi ekliyorum kaseye. Birer çay kaşığı tuz, tatlı toz biber ve kekik ekliyorum. Yarım çay kaşığı da karabiber ekliyorum. Şöyle yarım çay bardağından biraz daha az zeytinyağı ekliyorum ve bütün malzemeleri karıştırıyorum. Ben konserve domates kullandım. İstiyorsanız böyle iki adet orta boy domatesi de rendeleyip kullanabilirsiniz. Hepsini iyice karıştırdım. Şimdi ekmek dilimlerini yağlı kağıt serdiğim tepsiye diziyorum. İster böyle kahvaltılık olarak, isterseniz atıştırmalık olarak hazırlayabileceğiniz çok pratik bir tarif. Hem de bayat ekmeklerinizi değerlendirmiş oluyorsunuz. Hepsini böyle dizdim. Şimdi hazırladığım sostan şöyle bir, bir buçuk yemek kaşığı kadar üzerlerine sürüyorum. Bu arada beni Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Açıklamalar kısmına Instagram hesabımı bırakıyorum. Denediğiniz tariflerin fotoğraflarını benimle oradan paylaşırsanız sevinirim. Ben de bu şekilde dilimlenmiş bayat ekmek vardı ama eğer böyle somun ekmek gibi varsa onu da dilimleyip yine aynı şekilde bu tarifi hazırlayabilirsiniz. Gayet güzel oluyor. Her ekmeğe çok yakışıyor. Şimdi hepsini sürdükten sonra üzerlerine diğer malzemeleri ekliyorum. Dilediğiniz malzemeyi kullanabilirsiniz. Ben ilk önce biraz böyle rendelediğim kaşar peynirinden ekliyorum. Sonrasında küçük küçük doğradığım bir adet domatesi de böyle ekliyorum. Bir tane yeşil biberi de aynı şekilde doğradım küçük küçük, onu da ekliyorum. Şöyle bir parça da sucuk doğradım. Yine onu da ekliyorum üzerine. Bunları kullandım. Dediğim gibi farklı malzemeler, mısır olabilir, mantar olabilir. Ekleyebilirsiniz. Hepsiyle gayet güzel olur. Böyle yalancı pizza tadında harika bir tarif. Kahvaltılara da özellikle çok yakışıyor ve hiçbir şekilde el oyalamıyor. Görüyorsunuz böyle beş on dakika içerisinde hazırlayabiliyorsunuz bu tarifi. Bütün malzemeleri dizdikten sonra en son üzerlerine tekrardan böyle çok az kaşar peyniri ekliyorum ve önceden ısıtılmış yüz seksen derecelik fırında ve üzerindeki kaşar peyniri eriyip kızarıncaya kadar pişiriyorum. Fırından fırına farklılık gösterebilir. Dikkatli bir şekilde pişirirseniz daha iyi olur. Genelde böyle on beş yirmi dakika yeterli olabilir. Şimdi artık fırından çıkarttım. Üzerindeki kaşar peyniri de çok güzel eriyip kızardı. Kıtır kıtır harika bir tarif oluyor. Şimdi şöyle bir iki tanesini servis tabağıma alıyorum. Yakından da göstereyim. Gayet güzel bir tarif. Üzerindeki malzemeleriyle de çok güzel oluyor. Kesinlikle bu tarifi denemelisiniz.
Bayat ekmeklerinizi harika bir şekilde değerlendirebileceğiniz bir tarif. Şöyle bölüp içerisinde göstereyim. Dediğim gibi zaten çok güzel eridi ve kızardı peyniri. Üzerindeki malzemeler de çok güzel pişti. Ekmeğin kenarları da böyle hafif kıtır kıtır oluyor. Tarifimi denemeyi, kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın.